Evet arkadaşlar, herkese selamlar. HomekoWorld Legend sunucusundan yeni bir güne merhaba. Arkadaşlar bugün bankamda biriken gemler vardı. Bu gemleri kırdıracağım arkadaşlar. Büyük ihtimalle 500-500 kırdırılıyor. İlk defa kırdırılacağım. Bakalım drop alabilecek miyiz? Bir dalga atıyor da aga, o dalgayı <laughs> şimdi ben de düşünce göreceğim. Bakalım. İlk deneyimim benim de. Şu kamp 1 çok kalabalık. Kamp 2'ye geçeyim. Oo. Arkadaşlar gold barları 105 AB'den koymuşlar. Yine 110 AB. Bayağı yükselmiş bu arada GB arkadaşlar. Herkes yine GB yakmış ha. Yani 110 AB desen GB'ye, şu an GB tekrar 80-90 TL falan herhalde yani. TL bazına vurunca. Tam fiyat bilmiyorum ama bu ara piyasadan bayağı uzağım da GB tekrar acayip yükselmiş yani. Neyse bakalım. Bankada da biraz itemlerimiz var tabi. Şuraya gold coin alayım ya. Şunları kırdırayım. Şunu da kırdıracağım. Evet arkadaşlar. Bundan sonra hafiften paramızı katlıyoruz. GB'de yükselmiş diye direkt pazara koyacağız. Öyle fazla riske girmeyeceğiz. Bir tane gold coin alalım. Şunu da deneriz. Şezinde kırılıyormuş zaten bu da. Tamam. Kamp 1 çok kalabalık ya. Kamp 2'ye geçeceğim. Biraz rahat kırdırayım. <clears throat> Şöyle 500 atmadı. <laughs> 500. Oğlum sayfayı mı yenilememiz lazım? Ne yani? Vallahi 2000 tane kırdırdık arkadaşlar bilekgemden. Şu anlık bir şey atmadı. Ya da bakayım bir hemen. Harbiden atmamış.
Allah Allah. Oğlum bize mi düşmüyor? Ne oluyor? Dark Ekran çıktı, tamam. Yani bunun piyasası ne? Onu da bilmiyorum. Ne kadar ediyor, nasıl? Tam bilmiyorum da bakacağım ona. Ha, element çıktı bir tane, tamam. Acaba bundan 250 tane mi ya? Ha bak, bundan 250 taneymiş. Tam 6 tane oldu. Tamam, bunları kırdırdık arkadaşlar. Şu artı 6 quest'i de deneyelim. Tamam, çok iyi, bunu upgrade denemesini yaparız. Biliyorsunuz hala quest'imizi artı 8 yapamadık. Bu arada bu 70-80 quest'ini de deneriz. Rap'ten yürürüz. Şunların bir fiyatına bakacağım arkadaşlar. Ondan sonra geri dönüş yapacağım. <clears throat> Şu Draki'yi de kırdıralım. Şu javelleri açalım sadece. Nerede? Şunu aç. Şunu aç. Aç. Bir de şunu aç, tamam. Boş. Bunu kırdırmakla hiç uğraşamam şimdi. Tamam, çok iyi. Arkadaşlar şunların bir fiyatına bakayım. Geri dönüş sağlayacağım. Arkadaşlar para etmiyor. <laughs> 13M bu. Şunu da 1M'den koymuşlar yani, size öyle söyleyeyim. Yani fiyatlarını bilmiyordum.
Bu element 13M falan ediyor. Şu da 1M falan ediyor. Yani toplam 20M falan. Zaten o gemlerde 25M'e toplanacak bir gemlerdi. Değişen bir şey olmadı yani. Ya arkadaşlar şimdi basılacak bir iki itemim var. Bu basılacak item içinde biliyorsunuz trine lazım. Şimdi Kill Quest'le falan alacağım da trineları. Bayağı bir 22 tane falan Premier Armor Chest vardı. Bunlar tabi Shell artı 5 falan atıyor. Shell artı 5, Shell artı 6 falan atıyor da bunları şey yapacağım ben. Kapatacağım. Sadece Trina'ya oynayacağım. Bakalım tek tek kırdıracağım. Trina alabilecek miyiz bu droplardan? Bayağıdır duruyor yani 22 tane. CR'de de hala bu Premier Armor Chest'e atıyor yani. Şöyle yapayım. Bir dakika şunları bir kapatayım. Pardon, özür dilerim. Şöyle yaptık. Şu an tek tek koyunca aynen. 3-3 atalım. 2. Hadi oğlum bir tane ver ya. Vermedi arkadaşlar. <laughs> Neyse bakacağız, halledeceğiz. Bir çaresini bulacağız. Bu ne oğlum ya? Bunu da kırdıralım. Bakalım ne çıkıyor. Trina Mina var mı buna? Yok, Trina yok. Bunu kırdırmam kanka, ben uğraşmam şimdi. Trina yoksa yok. Lan şunu gideyim kırdırayım mı lan? Değerli unik takılar atıyor diyor ya. Gel. Kırdıralım bunu. Bunu da kırdıralım. Bakalım bugün drop alabilecek miyiz? Bronz ring attı ya. Abi server'ın kaçıncı günü bronz ringi ne yapayım ben ya? Ana bundan iki tane varmış lan. Dur. Of of. Şu Ice Belt yerine Glass Belt atsa ne güzel olur ya.
Vallahi ne güzel olur ya. Vay deli başım vay. Neyse. Ulan o Ice Belt'i ben niye çöp attım? Kırdırıp spell de alabilirdim ya ondan. Neyse. Neyse yine gittik, yine zarar. Gene zarar aga. Arkadaşlar bir sonraki videomda ne olacak biliyor musunuz? Bak. Yine bir quest denemesi ama bu kez artı 3 rep'ten artı 5 rep'e sallayacağım. Şunu da düzden direkt artı 8 yapmaya çalışacağım. Bir de zevkine de şunları falan atacağım yani, bakacağız. Ayarlayacağız. Bir şekilde ayarlayacağız aga. Bir şekilde bugün kazanacağız bir şekilde.
Tonu buralarda biz yeter ki oyna ölme. Ölme, elim ben de hazır bekledim. Ol vur sağla. Vur salaklara vur vur. Solu çevir şimdi. Solu çevir, solu çevir, solu çevir. Hemen gel Z target oyna. Gel gel oyna oyna, birden oyna. Kes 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 kes. Kes, kaçırma kanka. Birden oyna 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 oyna. Elim bende şimdi atlatıyorum bekle. Ölme, elim bende hazır. Ol vur kafana direkt. Vur vur vur, seri vur, seri vur, seri vur. Tamam, soldan hemen tondan çıktın. Soldan tondan çıktın kankam, devam et. Bekliyorum bekliyorum bekliyorum. Elim bende bak, elim bende bekledim hazır.
Canım az kesmiyorlar ya.
Ol vur, ol vur, ol vur, ol vur, vur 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 sen tona vur. Vur tona, vur tona, vur vur, ırk var lan. Tamam, kalktın hemen soldan devam ettin. Kalk soldan devam et. Seri kalk devam et. Adamlar iyi kasıyor ya, yetişemedik. Soldan da SMO bir tur bekle. Al, atladım. Elim bende, elim bende hazır. Ol vur ırk var. Kaldır orayı, kaldır. Hemen soldan devam et. Hemen soldan devam et. Tondan ortadan koştum ben. Elim bende kanka. Tut beni, elim bende hazır. Bekle hazır. Olur. Vur vur vur, ırk var. Vur sen vur. Vur. Tamam kalktın. Hemen soldan koştun. Hemen soldan. Hiç demeç yemeden soldan devam et. Soldan devam et. Devam et soldan. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Elim bende. Kılıç bas. Elim bende kankacığım. Bekledin hazır. Olur solda.
Oğlum o oyun geri atıyor beni ya.
Vur vur vur. Irk var. Vur. Sen yarrağı yemişsin dayı. Hemen kalk kanka, devam et. Kalk devam et.
Zayıf oynuyor.
Çok zayıf kanka.
Ya ne zayıf oğlum, oyun geri atıyor mu?
Kalk. Ver 25'e mi oynatayım seni.
Almışsınız amına koyayım.
Devam et kanka, önüne devam et. Elim bende, elim bende hazır. Ol vur agacım kafana.
Bak.
Kalk hemen soldan devam et. Kalk soldan devam et. Kalk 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 kalk. Kalk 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 kalk.
Bekliyorum sizi ya.
Soldan devam et. Soldan devam et. Devam et devam et. Elim bende kankacığım. Ölmemeye çalışın. Bekle. Elim bende, direkt ona vuracaksın. Hazır. Ol vur. Kalk hemen kalk kalk. Seri kalk seri kalk seri kalk. Seri kalk.
Amına koyayım 25 NP geliyor anasını sikeyim.
Seri kalk. Elim bende hazır. Olur. Vur vur vur. Seri vur seri vur. Tam bekledim. Kalk hemen kalk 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 kalk. Kalk, elim bende direkt atlatacağım. Elim bende hazır.
Hazır. Olur. Vur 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 vur. Kalkıyor mu? Ben göremiyorum. Direkt ölüyorum da. Kalkıyormuş lan.
Kalkıyor her vuruşta kanka, gene bir 8-10 kişi kalkıyor.
Elim bende. Direkt atlatacağım. Elim bende hazır. Olur. Kalk hemen devam et.
İncir doldu.
Encir basacağız. Elim bende. Herkes Encir hazır. Sonra yere vuracağız. Elim bende hazır. Atlas Encir. Onu sikeyim. Irka vurduk. Kalkın hemen seriden. NP gelsin. Elim bende. Kalk hemen. Seri kalk. Seri kalk. Seri kalk. Bekledim. Seri kalk. Seri kalk. Seri kalk. Aynı anda vuracağız. Elim bende. Elim bende hazır. Ol vuruk var birader. Kaldır şurayı. Kaldır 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 kaldır. Çok seri kalk hemen. Çok seri kalk. Çok seri kalk. Human hiç gelemiyor ha. Çok seri kalk. Elim bende dayı. Elim bende. Elim bende. Elim bende. Bekledim. Elim bende hazır. Ol vur. Vur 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 şuraya. Vur vur. Tamam devam et. Hemen devam et. Karşıya devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Aç eli yetişin bana. Devam et. Elim bende aga hazır. Ol vur. Devam et. Devam et. Vur vur vur. Hemen geri gel. Devam siktir et. Öleyim ben de. Tamam hemen ilerledim.
Geri gelir vururuz bu arada ha.
He?
Geri gelir vururuz kanka, öyle yapıyor adamlar.
Tamam bekle, elim bende. Elim bende, elim bende. Bak tut beni hazır. Olur. Çık geri o zaman. Çık geri hemen çık.
Çok girmeden vur.
Çıkamazsın kanka ya.
Kanka çok bak, ben vurdum kanka, çok girmeyin.
Yemez kanka o. Tamam bekle.
Z vur. Çık.
Tamam elim bende, tuttum beni, bekledim. Elim bende, elim bende. Aynı anda kanka kılıç basın. Aynı anda vuracağız. Elim bende hazır. Olur. Vur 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 vur. Aslında şuradan vurarak oynasak daha iyi amına koyayım.
Evet.